Merhabalar hocam, ben Hüsnü Ayaz. E-commerce dersimizin proje sunumu için çekiyorum bu videoyu. Ekip arkadaşım Mustafa Yeşil ile beraber gerçekleştirdik bu projeyi. Konumuz ilaç satışıydı. Bir ilaç satış web sitesi geliştirdik. Öncelikle backend'i ve frontend'i çalıştırarak sitemizin nasıl bir şey olduğunu, neye benzediğini göstermek istiyorum. Backend tarafını Node.js ile yazdık. Yarn dev ile çalıştırabiliyorum backend tarafını. Server is up dedi. Şu an server çalışıyor. Database connection da yaptığını söylüyor. Database olarak da MongoDB kullandık. MongoDB ile verilerimizi saklıyoruz. Çok popüler bir araç olduğu için ve aynı zamanda stajımda ben kullandığım için bunu tercih ettik. Daha sonrasında frontend çalıştırmam lazım. Burada da React kullandık. React kullanarak geliştirdik frontend tarafını. Şimdi o tarafı çalıştıracağım. Öncelikle backend'im localhost 400'de çalışıyor. Onu göstermek istiyorum. Burada backend'imin çalıştığını anlamak için bir yazı yazdırmıştım. Hey yazısı yazıyor. Frontend tarafı localhost 3000'de çalışıyor. Bunun da bağlantısını Package.json üzerinden verdim. Proxy olarak backend'in portunu verdim. Bu şekilde frontend ve backend'i birbirine bağladım. Şimdi projem çalışıyor. Projemde neler var? Öncelikle kaydolma var, giriş yapma var, ürünlerim var ve ana sayfam var. Bu şekilde ve ürünlerim kısmında bir filtrem var. Kategori filtresi ya da isim filtresi yapabiliyorum. Bu şekilde. Şimdi backend tarafını anlatarak devam etmek istiyorum. Backend tarafında 3 tane model tipimiz var database'inde tutarken. Entity'miz var yani. User, Product ve Order. User'da tuttuğumuz veriler e-mail, pasaport ve rol. Rol bu arada admin olarak giriş yaptığımızda admin panelinin çıkması için tanımladığımız bir şey. Burada aynı zamanda da bcrypt kütüphanesiyle database'de kaydetmeden önce pasaportu şifreliyoruz güvenlik açığı oluşmaması açısından. User tarafım bu kadar. Product tarafını göstereceğim şimdi. Product'ta ürünüm aslında. Title, description, price, photos and category and created at var. Title kısmım ürünün ismi. Description kısmım ürünün açıklaması. Ürünün ücreti price. Ürünün fotoğrafları photos array'inde saklanıyor string olarak. Bu arada title da string olarak, description da string olarak saklarken price'ı number olarak saklıyorum. Required true'larla ifade etmemin sebebi bu şu. Title ve ürünün fiyatı girilmesi zorunluluğu getirmem gerekiyor. Ondan dolayı burada bir validation kontrol yaptım. Burada daha sonrasında kategori hangi kategoriye ait olduğu ve created at'te Moment kütüphanesiyle time'ı çekiyoruz. Bir ürün oluşturduğumuzda ne zaman ürünün oluşturduğunun bilgisini aslında burada tutmak için bunu kullanıyoruz. Bunu da bu modeli de tanımlayarak daha sonra export ederek dışarıda da kullanılmasını sağlıyoruz. User'da da aynısını yapmıştık. Bu arada onu anlatmayı unuttum. Sebebi de order kısmında bunları kullanıyoruz. Çünkü sipariş eden bir insan Hangi kullanıcı sipariş etti? Hangi ürünleri sipariş etti? Onları tutacağız çünkü order kısmında. Ondan dolayı onları burada kullanıyoruz. User ve product'ı modellerini order modelinin içine kullanıyoruz. Kim sipariş etti ürünü? Adres bilgisini burada girdi olarak alıp daha sonrasında bunu tutuyoruz. Daha sonra hangi itemları aldı, hangi ürünleri aldı? Bunları array olarak tutuyoruz. Daha sonrasında da ne zaman sipariş verildi? Onun bilgisini de burada tutuyoruz. Bu üç tane modelim bu şekilde. Şimdi router tarafını göstereyim. Router tarafı 3 tane main router'ımız var burada. Auth, Product ve Order. Auth kısmında aslında kullanıcının giriş yapma, kaydolma, refresh token gibi olayları burada hallediyoruz. Product'ta da ürün listeleme, ürün ekleme, ürün silme. Order kısmında da işte sipariş oluşturma vesaire, siparişleri görüntüleme gibi şeyler. Öncelikle şuna gidiyorum. Auth'ta kendi altında giriş yap, işte kaydol, giriş yap, refresh token, logout ve profil. Bunlar ilgili fonksiyonu çağırıyor aslında. Auth için gerekli fonksiyonları auth script'inin altına tanımladık. Burada register denilen fonksiyon aslında bizim kaydolmamızı sağlıyor. Burada işte aldığı inputlar email, daha sonrasında işte pasaport bilgisi ve pasaportun tekrarını alıyor. Login kısmında da aynı şekilde e-mail'i alıyor. Input olarak pasaportu alıyor. Daha sonrasında bize ne döndürüyor? User datayı döndürüyor ve access token'ı döndürüyor. Bu şekilde burası. Bunlarda da her birinin kendine özel backend'de yapılması gereken işlemleri böyle fonksiyonları çağırarak yapıyoruz. Diğer kısımları göstereyim. Product kısmını göstereyim size. Daha sonra bir de order kısmını göstereyim. Product kısmında da kendi içinde sipariş oluşturma, sipariş listeleme, kendi siparişlerini görme tarzında 3 tane şeyimiz var. Bu aslında bu sepeti görüntülememiz için. Bu bir order oluşturduğumuz zamanki şeyleri listelemek için. Bu da bir order oluşturmak için kullanıyoruz. Product kısmında da şöyle ürünleri get list, yani ürünleri listelemek için, ürünleri güncellemek için, update için ve ürünleri silmek için kullandığımız şeyler var burada. Fonksiyonlarla ilişkilendirdik bu bağlantıları. Bunlar backend tarafı bu kadar özet olarak. Çok fazla detaya inmek istemiyorum, zamanım kısıtlı olduğu için. Şimdi ise frontend kısmını anlatacağım birazcık ve frontend kısmını anlatırken de web sitesinde göstermelik olarak neler geliştirdiğimizi canlı olarak göstereceğim. Frontend tarafını göstermeye başlamadan önce backend tarafını göstermeyi unuttuğum bir şeyi göstererek başlamak istiyorum. Biz öncelikle projede backend tarafını kodlayarak başlamıştık ve backend tarafındaki endpointleri test etmek için Postman gibi bir yararlı tool kullandık. Bize çok yardımcı oldu backend'i test etmemizde. Nasıl yaptık bunu? Hemen bir örnek göstermek istiyorum. Biz auth kısmında ne yapmıştık? Kullanıcı giriş işlemleri, kayıt işlemleri, refresh tokenler, çıkış işlemleri gibi şeyleri sağlıyorduk. Mesela burada login endpoint'i için login fonksiyonunda input olarak email ve password alıyorduk. Daha sonrasında User data, access token ve refresh token döndürüyorduk. Mesela bu endpoint'i test etmek istiyoruz. Geliyorum buraya Postman'e. Auth altında login endpoint'inde ben giriş yapmak istiyorum. Key olarak da email ve password alıyordu. Hemen buraya yazdım. Şuradan hemen bir tane daha önce kaydoldum bir kullanıcıya giriş yapmak istiyorum. Mesela admin için giriş yapalım. admin@admin.com. Admin yazamadım. admin@admin.com. Şifremizde 1, 2, 3, 4, 5, 6 koymuştum. Bu endpoint için HTTP post request gönderiyoruz. Bize user datayı, access token'i ve refresh token'i döndürdü. Yani endpoint'imiz düzgün çalışıyor. Backend tarafında çok yararlı oldu bizim için geliştirirken. Hataları vesaire çözmemizde bayağı yardımcı olan bir tool. Bunu da göstermeden geçmek istemedim frontend kısmına. Şimdi hızlı bir şekilde frontend tarafını göstermeye başlamak istiyorum. Kayıt olarak başlayalım. Örnek veriyorum, ayaz.gmail.com'da kayıt olacağım. Şifrem 1234506 olsun. Giriş yaptım. Giriş yaptığım zaman profil komponentim aktif oluyor. Profil komponentim aslında benim user ID'mi, e-mail'imi ve rolümü gösteren bir küçük basit bir arayüze sahip. Aynı zamanda çıkış yapabileceğimiz bir butona sahip. Bu kadar profil kısmı. Ama homepage kısmım var. Homepage kısmında da öyle göstermelik bir homepage oluşturduk. Buradaki resimlerin herhangi bir kısmına tıkladığımda product kısmına yönlendirecek şekilde ayarladım. Homepage komponentim bu kadar. Burada product list komponentim. Burada ürünleri listelediğim komponentim. Burada ürünlerim var. Ürünlerimin işte title'ı, fiyatı, ne zaman eklendiği. İşte mesela üzerine basarak daha detaylı böyle yakın olarak bakabiliyorum. Ve ürünü daha detaylı görüntüleyebiliyorum. Aynı şekilde burada ürünü sepete ekleyebiliyorum. Buradan basarak da ürünü sepete ekleyebiliyorum. Aynı işlevi görüyor. Bu detail komponenti, ürün detail product komponenti. Mesela ID'sini alarak devam ediyor. Product ID şeklinde devam ediyor. Mesela bu ürünün ID'si buymuş. Bu şekilde bunu çağırıyor buradaki detail'ı. Daha sonrasında burada hemen sepetler nasıl çalışıyor ve filtre nasıl çalışıyor onu göstereyim. Filtre ile devam etmek istiyorum. Skincare var burada. Cilt bakımı için kategori. Vitamin ve sağlık, saç bakımı, ağız ve diş sağlığı, anne ve bebek ürünleri, güneş product ürünleri gibi gibi kategori olarak filtreleyebiliyorum. Daha sonra mesela burun bandı almak istiyorum. İsim olarak da buradan filtreleyebilirim. Burun bandı alacağım. Burun yazdım. Bu şekilde ekleme yapabilirim. Sepetime ekledim. Sepetime eklettiğim zaman burada böyle birkaç tane sepete eklediğim ürün onu gösteriyorum ve burada sepetin tıklanabilir bir şeyde aktif oluyor. Buna bastığında dinamik bir yapısı var.
Daha sonra mesela örnek veriyorum, bir biberon almak istedim. Gidip saç bakımından şampuan almak istedim. Ürün sepetine böyle gelebiliyorum. Ürün sepetinden de ürünleri çıkartabilirim. Detaylarını görüntüleyebilirim. Toplam ücreti görüntüleyebilirim vesaire vesaire. Mesela şampuan almaktan vazgeçtim. Çıkarttım şampuanımı. Ona göre sipariş vereceğim. Sipariş verdiğim zaman da bana adres soracak. Buraya İspanya yazıyorum, örnek veriyorum, adres girdim. Save dedim. Artık you not have any items your basket. Sepetimde bir ürünüm yok olduğunu bu şekilde yazdırdım. Bu şekilde çalışıyor. Şimdi bir de admin panelini göstermek istiyorum bu kısmın. Admin paneli için admin hesabıyla giriş yapmam lazım. Bunu kendim database'den kendim admin olarak değiştirip admin olduğum zaman açılacak şekilde ayarladım. Admin olarak girdiğimde bu admin paneli dinamik olduğu için aktif oluyor admin giriş yaptığım için. Yine profil kısmındayım. Hemen admin kısmına geldim. Burada bizi neler karşılıyor? Bir admin dashboard'um var. Home page kısmı, home komponentinde. Admin'in de kendine ait bazı komponentler var. Home, Order ve Product. Home kısmı bu kadar. Order kısmında da biz bir yerde bir hata oldu. Hemen çözmeye çalışıyorum. Hemen hızlı bir şekilde hatayı çözdüm. Videoyu da eklemek istedim bu kısmı. Burada daha önce bir user oluşturmuştum. Bu user'ı silmiştim. Ondan kaynaklı bir hata oldu. Sipariş eden user database'de olmadığı için onun hatasını vermiş. Hemen baktım burada datayı ekrana yazdırdım ve datanın içindeki siparişin user'ına baktım. Burada null. Burada da buradan ID'sine bakıp bu database'den bu siparişi sileceğim. 96 ile bitiyor şu kısım. Bu kısmı siliyorum database'den. Tamam, sildim. Şimdi düzgün çalışması lazım. Yenileyeceğim. Tamam, şimdi geldi. Çözdüm. Şimdi burada admin panelindeydik en son. Order kısmında burada yapılan siparişleri falan görüyoruz. Az önce göstermiştim. İspanya için sipariş yapmıştık. Ayaz Gmail'e kaydolup iki ürün satın almıştık. Toplamı 586 TL'ymiş. Bu şekilde yapılan orderları listelediğimiz bir komponentimiz admin'in altında. Bu ise yine admin'in altında product list. Burada ürün oluşturabiliyoruz, ürün editleyebiliyoruz, ürün silebiliyoruz. New deyip burada yeni bir ürün oluşturabiliyorum. Title'ını, description'ı, price'ını, kategorisini verip bu şekilde fotoğrafını ekleyip şey yapabiliyorum. Ürün ekleyebiliyorum. Bu kısımda da ürünleri editleyebiliyorum, delete, silebiliyorum vesaire vesaire. Burada onları yapabiliyorum. İki sayfa ürün var. Burada sayfalar arasında geçişte yapabiliyorum. Örnek veriyorum, bir tanesini sileceğim. Burun bantlarından bir tanesini sileyim. Hemen bakıyorum burun bantlarına. Hangisini? Şu burun bandını silmek istiyorum. Geldim. Product kısmındayım. O burun bandını bulmaya çalışıyorum hemen.
Buldum burada. Ben bunu silmek istiyorum. Geldim. Delete dedim. Sildi. Bu kadar. Ya da ben bu burun bandını şey yapmak istiyorum. Değiştirmek istiyorum. 10'lu yazıyordu. 20'li yazsın. Update dedim. The product successfully updated dedi. Daha sonra database güncellendiği zaman tekrardan benim product sayfasına atıyor. Geldim. 10'luydu burun bandı. Hemen arıyorum. 20'li oldu gördüğünüz gibi. Bu şekilde editleme ve delete işlemlerini yapabiliyorum. Bir tane de hızlıca new product oluşturayım onu göstermek için. Ne olsun bu? İşte aklıma bir şey gelmedi şu an. Şampuan olsun. Elidor şampuan. Description saç şampuanı olsun. Price'ı işte 150 TL olsun. İşte kategorisi hair care. Image ekleyeceğiz. Hemen Elidor buradan bir şampuan yazıp ekleyeyim bir şeyler. Görsel kısmına geldim. Şunu eklemek istiyorum. Geldim buraya da yapıştırdım. Add product diyorum. Add product deyip product successfully created diye dedi. Database güncellediği zaman da product sayfasına attı beni. Hemen geldim products kısmında. Elidor şampuanım burada. Admin kısmında da product'ları bu şekilde güncelleyebiliyorum. Hemen hızlıca da kodları da göstermek istiyorum burada. Pages'ın altında admin paneli için olan kısım var. Hemen şunu kapatayım. Daha sonrasında giriş yaptığımız sign up, sign in komponentleri burada. Sepet komponenti burada. Homepage komponenti, ürünü detail komponenti. Onu göstermeyi unuttum. Hemen hatırladım. Ürün detail komponenti de şu. Şuna basınca böyle detail şekilde ürünü görüntüleyebildiğimiz kısım. Bu komponent çağrılıyor. Daha sonrasında ürünlerin listelendiği komponent bu. Product. Bu listeleme yapıyoruz. Şuradan da göstereyim. Fetch the product list deyip bu API çağrısı yapıyoruz. API'yi de göstereyim hemen hızlıca hatırlamışken. Burada da sunucuyla iletişim kurduğumuz API kısmı. Burada neler yapıyoruz aslında? Hemen hızlıca bahsedeyim. Fetch product list ürünleri listeliyor. Fetch product bunlar get işlemi ikisi de. Ürün çekiyor. Bunların ikisi aynı. Ben birini admin'de, birini şeyde kullanmak için iki defa oluşturdum. İsimlerini değiştirdim. Biri admin ürün listesini çekme. Diğerinde de normal ana sayfa şeyde product ana sayfasında listelediğim kısım. Post product ürünleri burada yeni ürün oluşturuyorum. Fetch register yeni kayıt oluşturuyorum. Giriş yapıyorum fetch login'le. Daha sonrasında fetch me profil sayfamı, fetch logout çıkış işlemimi, işte order sipariş vermek, post order, fetch order siparişlerimi görüntüleme, delete product ürün silme, ürün update etme gibi böyle bağlantılarım var. Bu kısımda bu kadar. Benim projem genel anlamda anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.